Ne oluyor? Ne yapıyorsun adamda ya?
Hiç. Yani seninle konuşayım diye geldim abi ya.
E tamam. Ne söyleyeceksen hemen söyle. İşim var. Gideceğim hadi.
İşte Larissa. Yani siz Larissa ile nasıl tanıştınız?
Ne yapacaksın? Niye soruyorsun?
Merak ettim işte, abimin kız arkadaşı. Hem sen benim her şeyime karışıyorsun.
Kızım o ayrı bu ayrı.
Ya tamam kızma işte, şeyi soracağım ben. Ne iş yapıyor bu kız?
Mutfak işçisi. Mutfak aşçısı. Aşçı işte ya. Bildiğimiz aşçı. Yöresel yemekler yapıyor.
Hangi yöre?
Çorum. Ne hangi yöre? Kendi yöresine ait yemekler yapıyor. Kiev usulü bir tavuğu var. O çok meşhur. Çorba yapıyor. Tavuk var işte. Dolma falan. Güzel yemekler yapıyor.
İşte ben de yeriz falan diye ya. Onu...
Ne oluyor ya? Ne oluyor anne ya?
Hiç. Ütülediklerimi giy diyecektim.
Ya giydim işte bunlar ütülediklerini anne. Sen kapı mı dinliyorsun?
Aa, olur mu öyle şey evladım? Tövbe tövbe.
Vallahi ana kız bir ayrısınız ha.
Aman anne ya.
Şişt, güzelim. Ne haber? Ne o sesin soluğun çıkmıyor hiç.
Sen nereden çıktın?
Ne yaptın? Arayıp sordun yok hiç.
Başka parası yok.
Sen beni anlamıyorsun herhalde. Boğazına bıçak dayadık, camı çerçeveye indirdik. Sen hala parası yok diyorsun. Bana bak. Ya o dallamadan parayı alacaksın ya da edeceksin.
Aga cinayet var.
Ha.
Ne oluyor lan? Ha? Uzaklaştır lan şunu.
Abi köpek ya işte sakin ya. Esasında bir taş olsa taş, şöyle yerden alıp atıyor gibi yapınca hemen gidiyor da.
Yapsana o zaman. Ne anlatıyorsun?
He.
Cevdet bir gelsene. Gel gel. Köpeğe iyi bak, tamam mı?
Lan komiserim ne yapıyorsunuz ya? Lan anne! Ne yapıyorsun lan? Dangalak mısın oğlum sen?
Ya belki Cevdet'i kovalar gider diye.
Abi biz dışarıda şu ihbar yapanla konuşalım ya.
He.
Hadi.
Kalk git lan.
Git lan. Git. Hadi git. Kalk. Kalk. Yürü.
Lan dur, dur, dur.
Geç şuraya. Geç.
Haberin lan.
E hadi abi.
Hadi lan.
Tasmayla boğulmuş abi.
Ya.
Fare kapanları ne iş?
Ne bileyim lan. Memelerin uçlarını kıstırmış.
Lan meme denir mi lan onlar ayı? Göğüs ucu diyeceksin. Ölmüş kadavraya. Aa papan. Dur abi. Osman, ne yapıyorsun lan?
Sen buldun cesedi.
He komiserim, ben buldum.
Muayene için mi geldin sen?
Ha, muayeneye gelmiş. Basuru varmış, veterinere muayeneye gelmiş.
Yok komiserim, belki hayvanı falan vardır, onu getirmiştir. O manada sordum yani.
Yok komiserim, yandaki dükkan benim. Genelde Yaman Bey'in yeri açık olurdu. İlker'den önce gelir. Ben de camdan bakayım dedim. Baktım bizim Yaman yerde. Başında da köpek. Ben de polise haber verdim.
Bu İlker dediğin çalışanı mı ne?
Evet komiserim, çalışan geliyor.
Gel gel.
Ne oluyor abi?
Sen bu Yaman Bey'in yanında mı çalışıyorsun?
Evet, ne oldu?
Öldürüldü kardeş.
Ankara gücü. Ankara gücü. Ankara gücü. Şakir, hadi lan. Ankara gücü. Babacık, babacık, babacık.
Şşş.
Konuşsana.
Ne yapıyorsun lan?
Tek görgü şahidi kendisi. Belki konuştururum da bir şey gördüyse onu söyler diye yaptım.
Papağanı görgü şahidi mi yapacaksın?
Evet.
Ha abi, bu arkadaş burada çalışıyormuş, adı İlker.
Ha, gel bakalım sen İlker şöyle. Sen de bir etrafa bak bakalım lan, komşulardan gören duyan var mı?
Tamam.
Sen dün gece saat kaçta çıktın lan?
Akşam 8'de Yaman Bey'le beraber çıkmıştık.
He. Sonradan niye gelmiş bu adam?
Gece biri arayıp acil bir hasta getirmek istemiş olabilir.
Kardeş siz bu tasmalardan satıyor musunuz?
Evet.
Daha önce bundan sattın mı?
Yaman Bey'in masasında bir defter olacak. Onda bütün hastaların ve satılmış malzemelerin ismi yazar.
Geç bir göster bakayım hadi.
Tasmada Tony yazıyor abi.
Tony?
Ha.
O Cafer Bey'in köpeği, Berber.
Sende oranın adresi falan var mı lan?
Var, hemen yazayım.
Telefonu çıktı mı lan üstünden?
Ben de.
Bir bak bakalım 8'den sonra son aramaları. Kimi aramış?
Amirim.
He.
Bunu maktulün arabasında bulduk.
Üniversite kütüphanesinde.
Vallahi Yaman Bey mahallemize sonradan gelmişti ama bildiğimiz bir esnaftı.
Peki sorun yaşadığı birileri var mıydı komşulardan falan?
Yok. Bazı hayvan gürültüleri gelirdi ama o kadar.
Evet. Akşam kaça kadar buradaydın sen?
11.30'a kadar. Yeni gelen mallar vardı. Onların girişini yapmıştım.
Yani dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Dükkanı kapattım işte, eve gidiyordum. Veteriner önünden geçerken bir adam çıktı birden. Koşarak uzaklaştı.
Görsen tanır mısın adamı?
Tanırım, yüzü aklımda.
Tarif edebilir misin?
Şöyle kösele gibi suratı vardı. Sinek kaydı bir tıraşı. Ayağında yarım bot şey vardı, yarım topuk bot. Rugan evet.
Kösele surat, rugan ayakkabı diyorsun.
Evet. Gerisi tarif edemem ama görsem tanırım.
Anladım. Şimdi sen bizle büroya geleceğim, bir ifadeni alacağız. Senin bir de adamın eşkalini tarif edeceğim. Hadi gelsin.
Tamam.
İşini bırak sana zahmet. Hadi.
Kardeş bu Yaman evli mi? Annesi babası var mı? Burada mı yaşıyorlar?
Yok değil. Ankara'da tek başına yaşıyor.
Ha.
Akbaba, şu kütüphaneye gidin. O kitabı kim almış onu bir araştırın Hayalet'le beraber. Cevdet gelince de söyleyin, büroya geçsin. Eda ile beraber şu maktulün defterini iyice bir incelesinler.
Anlaşıldı abi.
Biz?
Biz şu berbere gidelim lan, Cafer'e.
Bir gelişme olursa haber verin.
Ha, eyvallah.
Abi! Ha. Bu şey, yan taraftaki ayakkabıcıyla konuştuk. Saat 11.30 gibi işte buradan biri çıkmış.
Adam kaçarak uzaklaşmış amirim.
Tarif edebildi mi herif?
Böyle şey dedi, sinek kaydı tıraş dedi. Rugan ayakkabı giymiş. İşte görsem tanırım diyor ya.
He. Biz Cafer'e bir bakalım. Hadi.
Şu papağan vardı ya papağan. İçerideki papağan benimle konuşmuyor. Konuştum konuştum, benimle niye konuşmuyor?
Şey... Lan hadi lan. Geldim.
Alo.
Alo?
Larisa?
Evet, siz kimsiniz?
Merhaba, ben Aslı, Harun'un kız kardeşiyim.
Harun'un kardeşi?
Ya evet, hani hastanede tanışmıştık. Öyle bir hatırını sormak için aradım, belki buluşabiliriz diye.
Neden?
Hiç, sohbet etmek için.
Ne zaman?
Bugün işin var mı?
Kolay gelsin lan.
Buyurun abi, hoş geldiniz. Arkadaşın işi bitmek üzere. 2 dakikaya alırım size.
Yok la, biz başka bir şey için geldik.
Abi esasında sen bıyıkları aldırsan güzel olur ha.
Dangalak dangalak konuşma lan. Senin köpeğin var mı?
Var abi.
Nerede?
Arka bahçede. Şey yapıyordur o şimdi. Yani arada bir başka mahallenin köpekleri gelir. Bizimki onları bir güzel. Bu arada siz kimdiniz abi, hayırdır?
Doğum kontrol uzmanıyız. Senin köpeğini kontrol edeceğiz. Acaba korunuyor mu korunmuyor mu onlara bir bakacağız.
Ya polisiz işte, polis. Senin köpeği görmemiz lazım. Bir değnek falan varsa ama değneği ver öyle gidelim.
Değneği ne yapacaksın komiserim?
İşte köpek iş üstündeyse şöyle bir dürtelim. Hayır. Lan ne yapacaksın oğlum? Allah Allah, değnek lazım bana. Adı ne köpeğin?
Tony.
Evet, şu göster Tony'yi bize hadi.
Abi sen 2 dakika bekle, ben bir emniyete yardımcı olayım.
Tamam abi.
Mevzu ne anlamadım ama.
Senin şu veteriner var ya.
Yaman mı?
He, o öldürülmüş lan.
Allah Allah.
He.
Benimle ne alakası var?
Sen bundan bir şey aldın mı?
Tony'yi götürdüm. Ağzında yara çıkmıştı, ilaç yazdı. Çıkarken de bir tasma aldım. Ne var ki bunda?
Eskisini ne yaptın?
Usta, müşteri seni soruyor.
Buna verdim. Ne yaptın lan sen tasmayı?
Zeytine taktım usta.
Zeytin kimle?
Bunun becerdiklerinden biridir.
Abi ne kadar güzel köpek. Şuna bir bak Allah aşkına ya. Öbür köpek neydi öyle mal gibi? Bak tasması falan ne kadar güzel.
Oldu oğlum, ne oldu?
Hoş geldin. Vallahi aslında.
Ana çok yaklaştın.
Ben nereye yaklaştım lan? 2 dakika sevdim köpeği. Ölürüm ben.
La hadi la.
Vallahi ölürüm. Hayır.
La hadi hastaneye git la oğlum.
Sana lan. Dur, dur. Yaklaşma. Yürüyün abi.
Yürü, yürüyor mu?
Yürüyorum,
Ha. Gidelim hastaneye gidelim lan.
Hastaneye gidelim, hastaneye.
La oğlum ne dangalak adamsın lan.
Kuduz oldum lan.
Ağzına sokma ayağını.
Ricardo'nun klasik büyüme teorisinde ekonomik faaliyetlere katılanlar üç grupta toplanmıştır. İşçiler, kapitalistler, toprak sahipleri, işçiler, kapitalistler, ücretli sağlar, harcamalar. Larissa! Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi.
Kahve alır mısın?
Olur, iyi olur.
Şal?
Çok iyi olur.
<laughs> Pardon.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Ya şu kitaba bakar mısınız? Bu buraya mı ait bu? Yalnız çıkarmadan poşetin üstünden bakarsanız.
Evet, buraya ait.
Okumak için en son kim almış bir bakabilir miyiz?
Siz kimsiniz?
Polis.
Bir saniye. Tanju Beyaz, sınıf öğretmenliği 3. sınıf.
Tanju Beyaz. Nerede buluruz biz bu arkadaşı?
Kütüphaneden çıkınca sola dönün, ilerideki bina.
Eyvallah.
Kitap buraya ait.
Da işte delil bu. Bize ait bu. Hadi yürü. Buradan geldik.
Okuyor musun burada?
Yok, ben çalışıyorum.
Ne kadar güzel. Gördüğün gibi ben hala okuyorum.
Harun bahsetmişti, söylemişti bana.
Peki ne iş yapıyorsun? Dur söyleme. Abim söylemişti, aşçısın galiba.
Evet.
Yöresel yemekler miydi?
Haha, evet.
Hangi restoran peki? Bir gün gelmek isterim.
Sen bilmezsin, daha yeni açıldı. Hem neden bana çok soru soruyorsun?
Bilmem. Seni tanımak istiyorum.
Neden?
Bak, abim nişanlısından ayrıldıktan sonra bayağı kötü bir döneme girdi. Yani eve uğramadı, babam hastalandı. Şimdi yeni bir ilişkisi olduğunu öğrenince tanımak istedim ben de. Belki sizin orada böyle adetler yoktur ama biz birbirimizi tanımak isteriz.
Teşekkür ederim ama ben işe geç kaldım. Benim hemen kalkmam lazım.
Kahveni içmedin?
İşe geç kalıyorum ben.
İyi günler. Ben hesabı öderim.
Kardeş Tanju Beyaz'ı tanıyor musun?
Tanju Beyaz. Şurada abi.
Eyvallah, kolay gelsin. Tanju sen misin?
Siz kimsiniz?
Polis. Şuna bir bak bakayım, senin mi bu?
Kütüphanenin bu.
En son sen almadın mı kardeş?
Ben aldım da yani benim değil.
Sen biraz gelsene bize.
Nereye?
Şimdi bu kitap dün gece öldürülen bir adamın arabasında bulundu. Seninle biraz konuşacağız biz. Gel sen. Sakin arkadaşlar. Gel.
Aman hocam yavaş. Oracı.
Tamam Harun Bey, bitti zaten.
Bitti. Nasıl bitti? Sen kuduz iğnesi vurmayacaksın mı?
Gerek yok. Köpeğin bütün aşıları tamam. Evcil zaten.
Ne evcili, ne yapıyorsun doktor ya? Köpek bahçede yaşıyormuş. Bütün mahallenin de köpeklerini götürmüş zaten. Belki oradan bir kuduz virüsü falan kapmıştır.
İmkansız komiserim, benim köpeğim kuduz olamaz.
Lan nereye alamaz lan? Sen zaten bir <laughs> demedin bana köpek geldi har diye ısırdı beni. O zaman ne?
Ya inanın ben de anlamadım komiserim, daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
Ha bana mı denk geldi?
La oğlum tamam la işte tamam. Köpeğin bütün aşıları tamammış işte.
Yok abi. Vallahi ben kuduz iğnesi vurduracağım.
İlle vurduracaksın yani.
Vurduracağım.
Bilmiyorsan yala.
Dur tamam.
Aslı, nereden geliyorsun sen?
Okuldan geliyorum anne. Nereden geliyor olabilirim?
Sabah abinle bir şey konuşuyordun. Ne konuşuyordun?
Hiç.
Nasıl hiç? Ona bir kızı soruyordun. Kimi soruyordun?
Anne sen kapı mı dinliyorsun?
Hı? Dinliyorum. Var mı bir diyeceğin? Bana doğru dürüst bir şey anlattığınız yok ki.
Kimseyi sormuyordum anne. Ben bu evde istediğim gibi abimle muhabbet edemeyecek miyim ya?
Aslı, bak bana doğruyu söyle hadi.
Anne bir dur Allah'ını sen ya.
Vallahi ben öldürmedim komiserim. Sapık çıktı şerefsiz. Cips alacağım diye benim bacaklara daldı. Vallahi komiserim. Ben otostop çekiyordum. Bu da durdu. Abuk subuk hareketler yapınca ben de indir lan şerefsiz dedim.
İndirdi mi?
İndirmek istemedi. Çek dedim sağ oğlum. Şimdi. Çek lan. Şerefsize bak ya. Evimize gideceğiz lan akşam akşam. Şerefsiz. Git. Yanımda el bombası olsa içeri atar kapıyı da üstüne kapatırdım.
He. Sen şey dedin ya bu sana ben iki evliyim mi öyle bir şeyler falan demiş.
Evet.
İşte tam olarak ne dedi bana bir daha söylesen onu.
Esat'tan çıkmış öbürüne gidiyormuş. Başka da bir şey demedi.
He, Esat'tan çıkmış öbürüne gidiyormuş.
Amirim nerede kaldı ya?
Buradayım lan.
Amirim geç kalınca merak ettik de.
Bu danayı köpek ısırdı.
Aa!
Geçmiş olsun komiserim. Bir şey var mı?
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Köpekle ne işin vardı la senin?
Ya bu berbere gittik. Berberin bir tane uyuz köpeği varmış. Bana baktı baktı en sonunda ısırdı. İki dişini kırdım öyle bıraktı da. Sahibini sorgulayacağım. Abi sahibini ben sorgulayacağım. Getirdim buraya kadar.
Yok yok sen sorgulama o.
Niye?
Sorgulama lan işte. Sen tarafsızlığını yitirdin zaten yani. Kıl oldun ya sen adama.
Doğru. Doğru haklısın, ben tarafsızlığımı yitirdim.
Cinayet büro. Heh. Sağ olasın, teşekkürler. Amirim.
He.
Yaman'ın saat 9.30'dan sonra arayan şahsın adı Bünyamin Toz. Ondan sonra da arayan hiç kimse yok. Bir de aynı mahallede piyango bileti satıyormuş adam.
Ne yaptın lan?
İşte bu kitabın sahibini aldık abi Akbaboş'ta. Onu sorguladım ben de. İşte şey, Yaman bunu otostop çekerken alıyor. Sonra da sarkmış çocuğa ya.
Ha, sapık mıymış lan?
Vallahi öyle diyor bebe.
O zaman o öldürmüştür onu.
La yok oğlum ya. Bir de şey demiş abi. Ben iki evliyim şimdi Esat'tan diğerine gidiyorum gibi bir şey söylemiş.
Yanında çalışan çocuk bekar dediydi.
Şu çocukla bir daha konuşun lan o zaman siz. Belki sevgilisi var mı yok mu biliyordur yani. Sen de şu piyangocuya bir git bakalım. Ben de Cafer'i sorgulayayım. Hadi lan.
Hayır.
Ha.
Köpek ısırdı.
Bu niye arıyor beni?
Bu adam senin köpeğinin tasmasıyla boğulmuş lan.
Amirim yemin ederim ben tasmayı köpekten çıkardım, bizim çırağa verdim. O da götürüp zeytine takmış.
Zeytin kim lan?
Mahallenin köpeği amirim. Bizim oralarda dolanır durur.
Senin müşterilerin kim lan?
Bütün mahalle abi.
O zaman katil senin mahalleden biri.
Amirim yemin ederim ben öldürmedim. Gidebilir miyim?
Nereye gidiyorsun lan? Daha yeni geldin. Sen burada otur bir düşün bakalım. Dün kimleri tıraş ettin? He? Şşş. Sen Bünyamin diye birini tıraş ettin mi lan?
Bünyamin?
Ha Bünyamin.
Yok etmedim.
Etmedin.
Senin oğlan nerede?
Arkadaşlarıyla buluşacaktı. Morali bozuk biraz. Patron öldü ya. Siz ne yapacaktınız komiserim?
Yaman'la ilgili birkaç soru soracaktık.
Belki ben yardımcı olabilirim size.
Sen tanıyor musun Yaman'ı?
Evet, arkadaşımdı. Zaten arkadaşım diye bizim oğlanı yanına yerleştirdik. Başkasının yanında yapamaz dedik işte.
Ya öyle mi? İyi sana soralım o zaman ya. Şimdi bu Yaman evli miydi değil miydi neydi?
Değildi, bekardı.
He. Ya dün gece şimdi bu arabasına birini almış.
Kadın mı?
Yok erkek şey demiş ona. Ben demiş iki evliyim demiş. Şimdi Esat'takinden çıktım diğerine gidiyorum gibi bir şeyler söylemiş böyle. Sen biliyor musun bir şeyler?
Bunun Esat'ta devamlı gittiği bir kadın var.
He.
Hayat kadını mı?
Ha, onu söylemiştir kesinlikle.
Peki bu kadını evini biliyor musun sen?
Biliyorum.
Nereden bileyim?
Komiserim yanlış anlamayın. Bir sefer birlikte gitmiştik. Ben aşağıda arabada bekledim ama.
Tamam sen gel bizimle.
Nereye komiserim?
İşte kadının evini gösterme nereye? Gel. Şu ayakkabını falan giysin. Cevdet. Oğlum benim bir işim var ben geç kaldım sen halledersin tamam. Tamam komiserim. Zaten kadınla konuşacağım bir şey yapmayacak ki. Canını yerim hadi. Gel.
Kolay gelsin dayı.
Sağ olun.
Dayı senin adın Bünyamin mi?
Evet.
Polisiz biz dayı, polis.
Yaka kartım var çocuklar. Sahte bayi değilim ben.
Yok dayı biz o yüzden gelmedik. Sen Yaman diye birini tanıyor musun?
Yaman mı? Yo.
Nasıl yok dayı? Dün akşam 9.30'da aramışsın adamı.
Aramadım.
Yapma dayı. Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'ndan daha iyi mi biliyorsun? Aramışsın işte.
Yok yavrum, arasam bilmez miyim? Daha bunamadım Allah'a şükür.
Bak dayım iyi düşün. Numaran adamın telefonundan çıktı. Adam öldü. Sen daha aramadım diyorsun. Son çağrılarında adamın numarası var.
Yanlışınız var oğlum. Ben dün akşam o saatlerde yine burada bile satıyordum.
Dayı senin telefonun hep burada böyle duruyor mu?
He.
Peki dün herhangi birine verdin mi telefonu?
Vermedim oğlum.
Kimse kullanmadı diyorsun yani ha?
Vallahi görmedim.
Peki dayı bunlardan niye hiçbir şey çıkmıyor?
Çıkar çıkar, iyi kazı.
Dalga mı geçiyorsun dayı? Daha ne kazıyım ya? Kazıyorum kazıyorum çıkmıyor işte hiçbir şey.
Neyse dayı, senin numaran bizde var. İhtiyaç olursa biz seni ararız, tamam mı?
Tamam.
Vermeyeceksin parasını.
La vereceğim tabii lan. Al iki tane kazıdım bak. Şöyle verdim iki tane kazıdım. Tamam.
Tamam, eyvallah.
Saat kaç? Tamam hadi kolay gelsin.
Güle güle.
Cevdet o suyu bana ver.
Komiserim buyurun. Su iyi gelir.
Eyvallah.
Ne oluyor lan?
Kuduruyor lan bu.
Nasıl kuduruyor lan?
Köpek ısırdı ya, kuduruyor işte.
Aa yazık ya.
Yazık vallahi, suyu bile içemedi, şu hale bak.
Ne yapacağız oğlum?
Vurmak lazım oğlum bunu ya.
E tamam. Vuralım o zaman.
Ya durun bir dakika, ben vururum.
Eda'cığım sen dur, zahmet etme, ben vururum.
Bir dakika lan, bir dakika. Ben eski arkadaşım, bana düşer vurmak.
La oğlum ona bakarsan en eski arkadaş benim. Abuk sabuk hareket etmeyin, ben vururum.
Dur.
Amir benim lan.
Onu vurmak bana düşer.
Amirim bence hepimiz ateş edelim. Bu ayağıncı ölür zaten.
Harun. <coughs> Abi ne oldu ya?
Yok bir şeyim ben.
Harun, iyi misin çocuğum?
İyiyim iyiyim. Aslı bir su getir.
Getireyim abi.
Yok getirme, dur dur. Su getirme sakın.
Bir şey mi oldu oğlum?
Yok baba iyiyim ben, tamam. Ben yatmaya gidiyorum.